Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Bacakları şekillendireceğiz bugün. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayabiliriz. Ama önce kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Antrenman sonunda arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı da atlamayın, olur mu? Haydi bakalım. Evet, yan yatarak başlayacağız bu seriye. Sağ bacağımla başlıyorum. Sağ bacağım üst tarafta. Dümdüz yukarıya doğru kaldır, indir yapıyorum bacağımı. Yerdeki bacağımı, yani sol bacağımı da hafif büküyorum denge için. Popoyu geriye hiç düşürmeden kaldır indir yapıyorum. Gerekirse başı yere de bırakabilirsiniz. Elinizle destekleyerek yukarıda da tutabilirsiniz. Haydi bakalım, elli saniye boyunca indir kaldır yapmaya devam. Ve dinleniyoruz on saniye. Şimdi bacağı tekrar yukarı kaldıracağız. Bu sefer kısa bir aralıkta minik minik sıkıştıracağız kalçayı. Aslında hareketler hep bildiğimiz, pilateste yaptığımız hareketler ama elli saniye boyunca tempolu bir şekilde aynı hareketi yapmak, e, tabii ki çok daha farklı hissettiriyor. Yanmaya başlamış olmalı sizin de. Çok çok dayanılmaz hale gelirse videoyu durdurup biraz nefeslenip devam edebilirsiniz. elli saniyeyi o şekilde de tamamlayabilirsiniz. Son birkaç saniyemiz kaldı. Haydi bırakmayın. Ve şimdi dinleniyoruz. Süper. Dinlenirken minik minik elinize vurarak masaj yapabilirsiniz bacaklara. Ve hazırsak sıradaki hareket. Yukarıda tutuyorum bacağımı. Point flex. Parmak ucumla hedef gösteriyorum. Sonra parmak ucumu kendime doğru çekiyorum iyice. Burada bacak yavaş yavaş ağırlaşacak ve aşağıya doğru düşecek. Benimki de düşüyor. Siz her seferinde biraz daha yukarıya ittirip yukarıda tutarak bu point flex hareketini yapmaya çalışın. Bu bacakla bu hareketten sonra bir tane daha hareketimiz var. Sonra tüm hareketleri sol bacağımızla yapacağız. Diğer tarafımıza yatıp. Ha gayret dolayısıyla bakın bacak düştü. Normal.
Önemli olan yukarıda tutup point flex'e devam etmek. Ve sonuncuyu da yaptık. Dinleniyoruz yine on saniye. Ve bu bacakla yapacağımız son hareket bir gökkuşağı çizeceğiz. Matın bir ucundan en yukarıya doğru bacağımızı kaldırıp diğer ucuna götüreceğiz. Parmak ucumuzla dokunacağız. Bir öne, bir arkaya. Burada ipucu vereyim. Ön, ne kadar çok yukarı kaldırırsanız bacağınızı o kadar güzel olur harekette. Bir öne, bir arkaya. Önden arkaya ve arkadan öne geçişlerde bacak kalkabildiği kadar yukarıya kalksın. Bir gökkuşağı çizercesine bacağı hareket ettiriyoruz. Ve son kez yaptık. Dinleniyoruz. Hemen bir çocuk esnemesi yapalım. Dizleri mat genişliğinde açalım. Ayaklar birleşik. Alnı yere bıraktım. Popo topuklarda birkaç nefes kalacağım burada. Ve şimdi diğer bacak için sağ tarafımın üstüne yatıyorum. Sol bacağım üstte. Yukarı kaldırarak başlıyorum. Önce kocaman elli saniye. Yine Instagram hesabımı paylaşıyorum. ecececomtr. Beni Instagram'da da pay-, e, takip ederseniz orada da güzel içeriklerle sizinleyim. Ve son yirmi beş saniye. Son dört, üç, iki, bir ve çok yavaşça bırakıyoruz hareketi. Dinleniyoruz on saniye. Hatırlayın, şimdi yukarıda tutacağız bacağımızı ve kısa bir aralığın içinde minik minik sıkıştıracağız kalçayı. yirmi beş saniyemiz daha var.
Ve bıraktık. on saniye dinleniyoruz. Sıradaki hareket, bacağımı yukarı kaldıracağım. Point flex yapacağım. Mümkünse hep aynı seviyede tutacağım bacağımı. Tabii biraz zor. Yer çekimine yenilecek ve yavaş yavaş aşağıya düşmek isteyecek. Siz olabildiğince yukarıda tutmaya çalışın. Point flex'e devam. yirmi saniyemiz kaldı. Ağırlaştı mı sizin bacaklarda? Ve harikasınız. Yavaşça bıraktık. Bir on saniye dinleniyoruz. Gökkuşağımızı çizeceğiz şimdi. Matımın ön köşesinden arka köşesine doğru en yükseğe kaldırarak bacağımı bir yarım daire çizeceğim. Bir gökkuşağı çizer gibi. Haydi başlayalım. elli saniye son hareketimiz. Ve geride. En yukarıdan önde. En yukarıdan arkada. Devam. Çok güzel. Son yirmi saniye. Haydi devam. Göreyim. En yukarıya doğru kaldırdığınızdan emin olun bacağınızı. Bir ön köşeye, bir arka köşeye. Ve son bir tane daha götürelim arkaya. Bıraktık yavaşça. Harikasınız. Bu antrenman da tamam. Şimdi yine bir çocuk esnemesi yapalım. Dizleri mat genişliğinde açtık. Popo topuklarda, kollar ileride, birkaç nefes kaldık. Ve sizi alkışlıyorum. Kaslarınıza sağlık.